Olmadığını görecektir.
Evet. Vallahi işte ne yazık ki İslam adına ortaya çıkan kötü örnekler var. Bizim yani iyi örnek oluşturma ve yani kendi şahsımızı, nefsimiz yerine Kur'an'ı ön plana atma dışında başka bir alternatifimiz yok.
Evet.
İslam'ın ilk dönemlerinde de gerçekten çok güzel bir örnek var. O kadar geri bir medeniyetti ki Peygamberimizin geldiğini. Kur'an'daki birçok ayette de görüyoruz bunu. Yani diyor ki sizden evvelkiler sizden çok daha güçlüydüler, şeydiler. Hani siz nesiniz ki gibi. Peygamberimizin dönemindekilere söylenen ifadeler var.
Evet.
Ve o kadar o güçsüz medeniyet, yani ne felsefede ne bilimde hiçbir önemli bir şey olmayan medeniyet, Kur'an'ın gelmesiyle, Kur'an'a zihinlerini inşa ettirmeleriyle bir bakıyoruz. Dünyanın bir anda en üstün medeniyeti olmuş kısa sürede.
Evet.
Yani Peygamberimiz öyle kimseden padişahlık, taht devralmadı. Hani Roma İmparatorluğu gibi bir imparatorluk devralmadı. Hatta kendisi bir kabilenin reisi bile değildi. Hani o bir yerde güçlü bir meliklik devraldı. Ondan sonra zaten güçlüydü, devraldı. Bir de İslam işin içine sokuşturdu, geçti. Belki bazıları diyebilirdi o zaman. Hani ondan sonraki tablo için. Tek başına bir insan. Ne bir şeyin reisi ne bir şey ve çok geri bir medeniyetti. Yani kendi medeniyetinin birikimini de kullanıp da o toplumun ileri gidebilecek hali yok. Ve bir Kur'an geliyor, bir kitap zihinleri inşa ediyor, şey oluyor. Bir bakıyorsunuz dünyanın en güçlü medeniyete kurulmuş.
İnşa ediyor, evet.
Daha sonraki işte Fuat Sezgin hocamız gibi daha birçok kimsenin de yine gösterdiği gibi ondan sonraki o başarıların üzerinde insanlık medeniyeti de işte bugünkü bilimsel devrim diyebileceğimiz şeydeki birçok o bulguların, kozmolojideki gelişmelerin arkasında da daha evvelki o üretimin, İslam dünyasındaki üretimin katkıları var. Diğerlerine de katkıları var. Biruni ile İbn Sina'ya baktığınızda bir bakıyorsunuz ışık sonlu hızla mı sonsuz mu gibi, yani fizik açısından böyle gerçekten tartışılması oldukça zor. Bu kadar temel bir şeyi tartışırlarken onlara biliyorsunuz.
Zor olan söyle.
Yani nasıl İslam orada bir zihin inşa etmiş ki bir anda karşınıza böyle bir şeyler çıkıyor. İbn Sina'nın kitapları işte 17. 18. yüzyılda bile hala öğretiliyor.
Üretiliyor, evet.
İbn Rüşd bir anda bakıyorsunuz Batı Latin İbn Rüşdçülüğü şeklinde bir akımın oluşmasına yer açacak yapıtlar ortaya çıkartıyor. Gazali'nin orada akıl yürütmeyle ortaya söyledikleri zamanın başlangıcıyla Kindi'nin söylediği argümanlar diyoruz. Bugün karşımızda işte izafiyet teorisiyle bir bakıyoruz. Gerçekten de evrenin başlangıcının zamanın başlangıcı gerektirmesi gibi karşımıza çıkıyor. Yani Kur'an'ın böyle bir meyveleri de var yani bizim örnek alacağımız. Tabii ki İslam'ın ilk dönemlerindeki kavgalar, kargaşalar çok olumsuz örnekler de var ama böyle bir olumlu da örnek var karşımıza çıkabilecek. Yapacak bir şey yok. Yani zihinleri Kur'an'a inşa ettirmek, o kötü örnekleri yok etmeye çalışmak dışında başka ne yapabiliriz? Yani biz de onu yapmaya çalışmamız lazım. Buradaki bütün anlatımlarımız da sonuçta onun için.
Evet.